Herkese tekrardan selam. Bu videoda geçen gün yapılan Minecraft 1.22 canlı yayınının özetini sizlerle paylaşacağım. Yeni eklenen özellikleri inceleyip nelerin değiştiğine birlikte göz atacağız. Eğer videoyu beğenip kanalıma abone olduysanız haydi ilk özelliğimize geçelim. Birinci yeniliğimiz Bedrock Hardcore. Şimdiye kadar Minecraft Bedrock sürümünde yalnızca barışçıl, kolay, normal ve zor zorluk seviyeleri bulunuyordu. Ancak 1.22 sürümüyle birlikte artık Hardcore zorluk seviyesi de Bedrock'a ekleniyor. Bu zorluk seviyesini zaten Minecraft Java sürümünden hatırlarsınız. Hardcore modunda bir kez ölmek dünyanızın tamamen yok olması anlamına geliyor. Minecraft'ta bu zorluk seviyesini Java'dan alıp Bedrock'a ekleyerek oyunculara ne kadar çok çalıştığını göstermek istemiş. İkinci yeniliğimiz Bundle. Herkesin yıllardır beklediği bundle'lar sonunda oyuna ekleniyor. Bu eşya sayesinde envanterinizde yer açabiliyorsunuz çünkü bundle'ın içine eşyalarınızı depolayabiliyorsunuz. Ayrıca bundle'ı herhangi bir boya ile birleştirerek rengini de değiştirebiliyorsunuz. Veya bu modu kullanarak da bundle'dan daha kaliteli bir depolamaya sahip olabilirsiniz. Üçüncü yeniliğimiz The Pale Garden biyomu. 1.22 sürümüyle Minecraft'ın normal dünyasına yeni bir biyom ekleniyor. Bu biyomda pale ağaçları, asılabilen yosunlar bulunuyor. Ek olarak yeni ağaçlardan elde edilen odunu dönüştürdüğümüzde beyaz renkte bir tahta elde edebiliyorsunuz. Ve bu tahtayı hem yapılarınızda hem de birçok eşya üretiminde kullanabiliyorsunuz. Dördüncü yeniliğimiz The Creaking canlısı. Minecraft'ta yeni bir zararlı canlı ekleniyor. Bu canlı yeni biyomumuz The Pale Garden'da ortaya çıkıyor. Arkamız dönükken bizi gizlice takip ediyor ve sesler çıkartıyor. Ancak ona baktığımızda hareket etmeyi bırakıyor. Üstelik bu canlıyı kılıç ya da balta ile öldüremiyorsunuz. The Creaking'i yok etmenin tek yolu ise Pale Garden ağaçlarının arasında bulunan Creaking kalbini yok etmek. Bu yeni canlımızı da Stay Close adlı oyundan esinlendiklerini düşünmekteyim. Çünkü Stay Close oyunundaki manken canlısıyla aşırı derecede benziyor. Beşinci yeniliğimiz ortam sesleri. Son olarak oyuna yeni ortam sesleri ekleniyor. Bu yeni ses efektleriyle birlikte oyun ortamı daha da gerçekçi ve atmosferik bir hale geliyor. 1.22 sürümüyle birlikte yeni gelen özelliklerin özeti bu şekildeydi. Yorumlarda en çok hangi özelliği beğendiğinizi yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için de abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.